Merhaba, gördüğünüz gibi böyle bir Logbait destesi değişik yaptım. Annemin hesabında madem annem Goblin kutusu evrimini açtı, ben de böyle bir deste yapayım dedim. Gördüğünüz gibi deste aşırı güçlü. Hem felaket kulesine karşı elektro büyücü var, çünkü bizde dev iskelet var. Hem mega şövalye yok ediyoruz, hem Logbait hmm, kartlarımız var. Mesela Logbait kartları, Tomruk, Dart Goblin, Prenses, defans olarak Goblin kafesi, büyük büyümüz, küçük büyümüz. Gördüğünüz gibi destemiz çok iyi ve tabii ki de Logbait destesi olduğu için hançer düşesi güzel. Her bir oraya gitti. Kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi çok hızlı yok edebiliyoruz adamları çünkü bizde hançer düşesi var. Gördüğünüz gibi hançer düşesiyle falan yok ediyoruz. Bayağı iyi bir deste yaptım anneme. O buzuru vuracak sandım ama vurmuyor. Hançer düşesine çok büyük bir buff geldi. O yüzden artık aşırı güçlü. Şöyle prenses yaparsak sıkıntı olmaz. Bayağı iyi prenses. Sonra adam onu boşuna attı çünkü bize Dart Goblin var. Şöyle prensesi korumak için dev iskelet. Oo, prenses ölecekti. Son anda dev iskelet kurtardı. Mesela adamda felaket kulesi olsaydı şimdi bizde elektro büyücü var. Çok iyi destemiz ya. Bildiğin ölümsüz kimsenin tahmin edemeyeceği bir deste. Öyle bir deste yani. Bayağı da dev iskelet şimdi vuracak hem de üstüne. Şöyle goblin kafesi. Şöyle goblin kafesi neden koydum bilmiyorum. Oyalansın prenses kulesi diye yaptım aslında. Adam niye goblin koydu? Yani destemiz aşırı güçlü. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Beni izleyenler gıcık olacaktır ama okula gitmiyordum gördüğünüz gibi. Şöyle elektro büyücü yeter ya. Çünkü destemiz balona falan o kadar antik ki. Bayağı iyi bir deste.
O, o Goblin fıçısı oyunu bitirdi ya. Çok iyi Goblin fıçısı evrimde. Biliyorum nerf yedi, sadece gözüküyor ama hala ölmedi Goblin fıçısı evrim bence. Hala çok iyi bir evrim. Diğer tura geçelim. Şöyle attık aslında, güzel oldu. Tamam. Daha çok Clash Royale videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Klasik logbait şeyi yapalım. Aslında ona elektro büyücü yeter. Çok iyi. Ya karşımıza gelen herkese anti oluyoruz. Böyle bir deste yok. Bakın mesela ilk başta Mega Şövalye'yi de anti demiştim. Çünkü bizde dev iskelet var. Şuna bakın. Şu güzelliğe bakın. Yani adamlar yok bait, biz bende Mega Şövalye var, onda log bait. Oo, ben kazanacağım falan diyorlar ama bir yana dev iskelet çıkıyor karşı, karşısına. Zor oluyor yani. Gerçekten bayağı iyi bir deste. Aslında onu hançer düşe söylemiş de neyse, prenses atalım şuraya, tersten goblin fıçısı. Nereye savunacağını bilemezsin. <laughs> Prenses bir şey yapamıyor adam. <laughs> Sadece madenciyle savun savunabildi. Onda madencisini feda etti. Prenses öldürmek için. Bu nasıl deste ya, gerçekten çok iyi. Bakın mesela burada aslında biliyorum o cehennem ejderi yok etti ama mesela bizde elektro büyücü olduğu için dev iskeleti de yok edemiyor falan. Fazla antiyiz yani. Şu an zaten çok öndeyiz. Defans oynayalım. Evet, adamın mega şövalyesi geldi. Şöyle tomruk. Tamam ve adam yok oldu. Çok güçlü hem de şey şu. Neydi ismi? Ha, Goblin kafası eleman hem de. Oyun bitti bildi yani. Buradan kurtaramaz adam. Oh, evrimli Goblin fıçısı da bayağı bir vuruyor. Çok iyi deste gerçekten. Eğer siz de kupa kasıyorsanız, eğer Logbait falan rastgele deste yap, yapıp insanları trollemek istiyorsanız bu desteği kesinlikle öneririm ama eğer troll falan yapmak istiyorsanız.
Aslında bu video beş bin kupa yapalım anneme. Başlığı da beş bin kupayı emojisi atarım. Çok iyi be. Annem artık şey şeyi açacak. <laughs> İsmini unuttum ya. Nasıl diyeceğim de. Oha oha şansa bak. Aslında adam gene iyi de. Sıkıntı yok. Zehrimizi kullanalım yani. Hiç zehri kullanmadık, şimdi kullanalım. Tamam. <laughs> Her şeye antiyiz ya. Aa, neyse. Sıkıntı yok. Çünkü o bombası patlayacak ve yok olacak adam. Şu an adam önde ama tabii ki de o hiç kazanamaz. Adamın da tomruğu yokmuş ya. Tomruğu olmayanlara üzülüyorum şu an. Benim, benim şey anneme karşıma gelenler. Orada feda etmemiz gerekiyordu. Dart Goblin'e. Tamam. Biraz yaklaşıyoruz adama. Adam niye bomba bombacısını feda etti? Şöyle Goblin kafesi son anda son anda son. Kardeşim son anda <laughs> diyoruz. Zor oluyoruz ya. Ya biz normalde havanatiyiz de. Yanlış koydum. Dur, Dart Goblin lazım kesinlikle. Şu an. Hoppala tamam. Çok iyi. Öndeyiz. Bayağı öndeyiz. Adam bizi geçemez şu an. Aslında geçer ya. Aslında bu adam sıkıntıymış ama bize işlemez. Aha biz bayağı öne geçeceğiz. İki kattayız şu an. Şu elektro büyücüye vursun her şeye vurmuyor. Ya bu hiç hiçbir şey vurmuyor ki şu havan. Anlamadım galiba havan bize biraz anti. Tamam şöyle o goblin kafesini oyalansın. O sırada şöyle yapalım. Şöyle zehir. Çok güzel zehir. Zehir deyince aklıma panzehir geldi. Ne alakaysa. Aha tam öne geçecektik diyecektim. Zor olduk galiba. Son anda mı ya da hayır mı? Oo, son anda.
Son anda öne son anda kurtarıyoruz paçayı. Hayır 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 hayır. Son anda paçayı kurtarıyoruz ya. Bu nasıl iş? Adam ama büyü atarsa çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Tamam. Ya tomruk attı. Ah be. Ama yine biliyorum ki beş bin kupa olacağız bugün. Çok hata yaptık ya. O havan çok kulemize vurdu havan. Neyse bir daha dikkat edelim. Şöyle bir neyse şöyle bir Goblin kafesi başlangıcıyla başlayalım. Tamam, ne yapıyorsun şu an? <laughs> Adam bize bildiğin beleş ya. Aa, aslında elektro büyücüyle full yok edebiliyormuşuz Goblin fıçısını. Aha, hançerin hançer düşesin hançerleri bitti. Şu deste çok güzel ya gerçekten. Süper. Adam <laughs> zor oldu oyun başında. Şuraya da bir iskelet atalım. Nasıl bildiğin komple gitti. O vurmaz pek Goblin fıçısı. Aha ya, elektro büyücü basmak için param kalmamıştı. Param ne ya? <laughs> İksirim kalmamıştı. Şöyle defansif Goblin kafesi. Aha şansa bak. Şöyle logbait koyması. Çok iyi. Goblin kafesi çok vuruyor ya. Çok iyi oldu. Full counterlıyoruz böyle elektro büyücüyle de Goblin fıçısını. Adam boş tomruk attı. Bizde prenses var şimdi. Adam mecbur iksir kullanacak. Ay telefonu. Telefonu kapattım ya. Neyse. Şöyle. Çok iyi. Oyun bitti bildiğin ya adam için. Çok iyi.
İkinci kulesini de alalım bence. Ya da alamayacağız. Boş verin ya. Şöyle zehir. Adam niye roket atıyor? Neyse iyi oyundu diyelim. Tam ben şeyini kayıt şeyine koymuştum. Şöyle elektro büyücü. Oha şansa bak ya. <laughs> Çok iyi. Şöyle Tomruk. Aslında gene adam bizi bir kulemizi alamadı. Aslında bu seri biraz uzun sürebilir. Bölüm. Elektro büyücü ustalık rozetini de aldık. Çok iyi. Şimdi kaç tur kaldı hesaplıyorum. iki üç tur kaldı ya. Çok az. Evet evet otuz otuz kupa kazanırsak iş bitti. Let's go. Prenses başlangıcı adam. Ne? A- Adam bizim desteği yok, inanılmaz. Adam bize destemize aşırı benzer bir deste oynuyor. Şansa bak. Ne oluyor şu an? O son anda vuramadı, iyi oldu. Adam boş bir barbar varili attı. Aslında adamın destesi biraz bize benziyor ama o da rastgele deste kurmuş. Şöyle prensesi koruyalım. Ho, kocaman ya. A- adamda da dev iskelet var. Şansa bak. Şansa bak abi. Bu nasıl bir şey? Hayır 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 hayır. Bala bak adamın şey bala bak. Adamda da dev iskelet var ama kuleye yapışma lütfen. Ya bu nasıl iş ya? Karşımıza yüzde yüz rakibi var. Ki değil diyemem yani. Adamın leveli yüksek bir de. Ya tam şey yapacağız. Karşımıza bu çıkıyor. Neyse adam onu savunamadığı için. Adamın kulesini aldı.
Bullseye.
Şöyle bir şey atarsa koruyalım hemen. Bir şey atmayacak galiba ya. Tamam o zaman adam galiba oyunu bıraktı. Niye bıraktı ki, adam bizden antiydi. Hayır, leveli yüksek bir antiydi. Hem de bizim desteği de adam oyunu bırakmamışsa niye hiç oynamıyor? <laughs> Üzülüyor bir de. İyi oyundu diyelim. Üzülmesin. Haydi bir tur daha, evet bir tur daha ve annem artık beş bin kupa oluyor. Aha! Dur, bu adamla beleşini isteyelim. Karşımıza tam da beş bin kupalı adam geldi. Adam oyunu bıraktı mı? Dalga mı geçiyorsun? Çok güzel oldu. Eğer adam oyunu bıraktıysa şu an çok güzel. Adam bize kı- kıyamadı diyormuşum da. Adam saçma sapan oynuyor. Herhalde o yüzden bu kupalarda kalmış adam. Bu yüzden düşük kupa şey beş bin kupayı aşamamış herhalde. Yani demek istediğim aslında adamın levelleri aşırı yüksekti. Bence adam çok kötü oynuyor. O yüzden beş bin kupada takılı kalmış da adam gerçekten kötü oynuyor. Adam normalde bizi yenmesi gerekiyor yüzde yüz. Yüzde yüz yani, başka ihtimali olmaması lazım. Adamın kaybetmesi için. Vallahi adamı yok ediyoruz. Mesela adam burada ne yapıyor? <laughs> Adam kulesini beleşe verdi. Neyse. Daha işimizi kolaylaştırdı beş bin kupa almak için. Bu videoda yirmi dakika falan oldu. Onun şerefine de yani like atarsınız tabii ki de. Şöyle arkadan Dart Goblin. Bilmiyorum, adam çok kötü oynuyor. Mesela burada niye iskelet ordusu atarsın? Ben onu bir şey ellemeyeyim. Ellemeyeceğim sadece onu. Bakalım ne yapacak adam. Ellemiyorum. Şu an tek büyü falan attıracağım. Savunacağım falan. Bakalım kazanabilecek miyiz tek savunarak bu çok yüksek levelli adamı. Riske atmamak için goblin kafesi. Aa, adamda Mega Şövalye bile varmış ve şöyle defansif goblin fıçısı.
Çok iyi. Vallahi yani diğer diğer e, <laughs> aşırı kolay oldu bizim için. Aslında kulemiz neredeyse gidecekmiş de. Ama gene adam çok kötü oynuyor. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam, çok iyi çok iyi. O kuleyi almasın, tamam, oyun bitti. Aha şu şunu da savunmamız lazım son anda. Dur, elektro büyücü ve perfect. beş bin kupa olduk be. Sonunda annem beş bin kupa oldu ve şey de açıldı. Bize saçma sapan anlatacak kralının hesabında vardı. Bana da öyle saçma sapan anlatmıştı aslında. Ve yeni arenaya ulaşıldı. Anne, heh, dur. Ne söyledin? Efsaneler yolu açıldı annem dedi be. Annem artık beş bin kupa. Efsaneler hoş geldin. İşte burada kazanıp kazanıp falan bir şeyler falan var. <laughs> Yani burada bunda oyunu bitirince serisini çekeriz. Annemle de çekeriz. Kendi hesabımda çekeriz. Daha benim kendi hesabımda bile bitmedi. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz oyun severler.